Evet, herkese merhaba. Bugün Stoneshard oyunuyla karşınızdayım. Bir ilk bakış atacağım. Yarım saat, kırk dakikalık falan. Yarım saatlik kısmını biliyorum. Çünkü tam kayıt alırken elektrikler kesildiği için kayıt patladı. O yüzden bir daha baştan başlıyorum. Görünümde devam et diyor. O yüzden mecburen yeni oyun diyeceğim.
Damn it. Where am I?
Varen, kahretsin neredeyim diyorsun. Devam et.
You are awake. Just in time for the ritual.
Tipe bak.
We'll have a use for you.
Ritüel zamanında uyanmışız.
So very soon. Don't try anything funny or you'll end up like one of his friends.
Aptalca bir şey yapmaya kalkma.
Perhaps I should check on him again. All that fresh blood. That must have drained.
Devam et sohbete.
Curses. Doesn't look like we won that fight.
Savaşı kazanamamışız.
I need to get out of here.
Tamam, çıkacağız buradan kral. Arkadaşımız gitmiş burada. Ha dur, pranga vardı pardon. Bunu salla.
Poor Locke.
Zavallı Locke.
Your bad feeling was spot on this time. They didn't search him.
Üzerini aramamışlar. Tamam, biz alacağız üstündekileri.
Bad move.
Al bakayım. Tamam, bundan biraz içelim. Şunu da yiyelim. Aç kilidi baba. İlk
I hope I'm not alone, survivor. Got to arm myself.
son kalan inşallah bizi izliyorsun reis ama sanırım biziz. Şimdi burada pranga var, istemez. Şunda bir şey var mı? Yüzük. Bu ne veriyormuş? Enerji ve büyü hasarı. Demin mesela griydi buradan çıkan. Demek ki her şeyde değişiyor. Aa dur, şunu elimize almadık. Heh. Sen.
The cages are unlocked, and blood trails fresh.
Hücreler kilitli değil ve kan izleri taze.
Looks like everyone was... Seems like I was the only...
Herkesi bir yere götürmüşler. Aa, kolye çıktı. Bak demin bundan bir şey çıkmamıştı. Fiziksel direnç, doğa direnci, büyü direnci, kritik şans falan veriyor. Alalım. Bunda bir şey var mı? Pranga var, istemez.
How did you get out? You are dead!
Bu e, tur tabanlı oyun. Bir geliyorum, o bir geliyor. Dal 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 dal. Şunu alayım. Bunu şuraya koy. Başka bir şey var mı? Yok. E, R ile dinleniyorduk galiba. Azıcık dinlenelim. Burası kilitli.
Burn.
Burn kan kaybından ölmüş.
Bled to death. Looks like there is a trap.
Tuzak mı kurulmuş?
I have to take a look around something to sh-
Etrafı kontrol edeceğiz, tamam. Ne diyor? Sık sık gizli, gizli tuzaklara karşılaşacaksın. Tuzakları pasif olarak fark edebilirsin. Sezgin niteliğine bağlıdır. Bire bas diyor. Aha, tuzak çıktı önümde. Tamam. Şunu alalım.
Damn, I forgot about my leg.
Bacağın ağrıyor.
Let's... I need to find something to treat the wound.
Tamam. Yere te- Aa, burada çıktı. Ağrı ve hafif bacak yaralanması. Bu da mı kilitliydi ya?
All these boxes. Will surely find something in them.
Mutlaka iç, kutuların içinde işe yarar bir şey vardır diyorsun reis. Şurada kutu var. Oo. Bunları alayım. Toplu alma var mı bilmiyorum. O yüzden tek tek alıyorum.
Uh-huh. Can use this to patch.
Şimdi ne diyor? C tuşuna bas diyor. Sağlık sekmesi burası. Tamam mı? Ama ne var? Ağrı var. Ağrıya ne uygulayabiliriz? İyileştirici merhem. Tamam. Bu ağrı neyde var? Ceket aldık. Onu şuna giyip şunu atalım. Ayağımıza ayakkabımızı giyelim. Heh, şu ilk önce şunu bir sal. Şunu ver. Bunu ikili alamıyoruz değil mi? Alamıyoruz. Okları alayım. Yayı alalım. Şunu alayım. Tamam. Buradan bu ağrı niye var hala bilmiyorum. Ha, dinlensek biraz. Açlık susuzluğu nereden görüyorum ben ya? Hala ağrım geçmedi yalnız. yüz yirmi dokuza düştü. Şuraya bir tane daha mı merhem uygulayacağız? Neyse. Buraya gidemiyoruz. Ha, koridordan geç diyor zaten. Allah. Dal. Seviye atladık. iki puanımız var. Kuvvet ve canlılığa veriyorum. Bunu almıyorum.
Heh, ateş büyüleri tezi.
Ah, a pyromantic treatise.
Al bunu bakayım. Okuyacağız şimdi bunu. Alev yağmuru çemberi falan açıldı. Sevgili dost, birbirimizi, birbirimizi tanımıyor olabiliriz ama bu kitabı açtığına göre kaba bir tahminde bulunursam antik ateş büyüleri sanatını öğrenmeye niyetli olduğunu söyleyebilirim. Benim uzun yıllar sonunda ustalaştığım sanatı. Adımı söylememi tercih ederim ama şunu bil ki ateş büyücüleri içinde önemli bir konumdayım. Ve bizim cemiyet yabancılarla bilgi paylaşımını yasakladığı için bu işi gizli kapaklı yapmak zorundayım. Üzerimde bulunan tüm kısıtlamalara rağmen yalnızca alevin gücüne hükmetmeyi değil, eski tanrılar gibi dünyayı aydınlığa kavuşturmak isterim. Sözün kısası beni iyi dinle, bir başkası bu bilgileri seninle paylaşmayacak diyor. Gördüğün gibi kibirli kardeşlerimin iddia ettiklerinin aksine alevleri görselleştirmek ve onları sadece zihin gücü kullanarak var olmaya çağırmakta karmaşık hiçbir şey yok. Zamanı geldiğinde bana yaptıkları haksızlıkların ve adımı kirletmenin hesabını ödeyecekler diyor. Hevesli kal ve hatırla. Ateş daima ateşi çeker. Vay. Şimdi şunu kapat. Şurayı aç. Neydi? Alev. Bunu öğren. Şuradan mı gidiyorduk? Ha, dur şurada bir şeyler vardı belki. Alayım. Kapat. Şarap bulduk. Bunu da kapat. Allah. Lan yürü git manyak. Biraz dinlenelim. Şimdi manastır kitabı. Bu mu? Burayı durdurarak okuyabilirsiniz. Ben kayıttan sonra okuyacağım. İnşallah bu sefer patlamaz kaydım. Eski yeraltı mezarları. Şurada da günlük var. Ben orada sanırım bir tane demin kayıtta almıştım ama şimdi sanırım ilk parçasını unuttum. Buraları durdurarak okuyabilirsiniz. Tekrardan. Buraya gel bakayım. Bu ne, tanımlama parşömeni alayım. Tamam. Şey diyor işte mesela bilmiyoruz statının ne olduğunu falan eşyanın, onu tanımlıyor. Bir tane var zaten, bu ne, efsun parşömeni. Mevcuttaki efsunları değiştir diyor ama buna yerim yok. Bunları bıraksam bir işe yarıyor mu hala emin değilim.
Bu neyi satacak mıyız bunu? kırk diyor, iyi para. Bizim daha sıfırımız var. Şunu alayım. Başka loot yapacak şurası varmış. Buraya da durdurarak bakabilirsin. Ben kayıttan sonra bakacağım. Bunu almama gerek yok herhalde. Yine tanımlama parşömeni. Efsun bozma. Tamam. Buradan çıkabiliriz. Eğitim tamamlandı. Artık kendi başınasın. Hayatta kal ve bir sonraki kata giden yolu bul diyor. Unutma, sen seçilmiş kişi değilsin. Birçok düşman en az, en az senin kadar güçlüdür. Anladık abicim. Şimdi burada ne varmış? Kase. Geri, ne, ne işe yarıyor? Satıyoruz. Geç. Burada bir şey yok. Burada herhangi bir şey var mı? Şurada bir kasa var. Kilitli. Aha, açtık. Kron çıktı. Güzel. Bu nedir? Zencefil kökü. Bak demin bunu bul- bulamamıştım mesela. Yani böyle bir şey bulmamıştım daha doğrusu. Şimdi nereye gideceğiz? Aha.
Çok pardon, mikrofonun sesini açmayı unutmuşum. Benim hatam. Bir anda aksiyon ortasına düşünce heyecandan. Ben demin buralara gelmemiştim ya. Deminki kayıtta buralara gelmemiştim ben. Benim neyim var? Bunu bir uygulayalım. Bunu da uygula. Hı, karnımız da acıktı, harika. Niye? Biraz da su iç. Kumaş roz. Ne diyor? Değerli. Şunu bırak. Kaç yer kaplıyor bu? dört kare. Şuna şöyle bir yer açalım. Bunu da okuyalım. Durdurup gene okuyabilirsiniz. Hala mı açım ya? Şuradan mı çıkacağız? Ve burası geldiğim yer zaten. Burada da bir çıkış yolu yok. Ya şuradan.
The tremors are coming from upstairs.
Allah.
I bet everyone was taken there.
Çok pardon, bir saniye.
I have to find my way up, whatever it takes.
Bir şeye bakmam gerek de kayıtla ilgili. Sarsıntılar yukarı, yukarıki kattan geliyor. Bahse varım herkesi oraya götürdüler. Ne olursa olsun oraya giden yolu bulmalıyım. Bu reis kimmiş? Aha, yemek. Şimdi bakın, bu tanımlama parşömenini kullan deyip böyle mi yapıyoruz? Harika. Enerji çalımı alırım. Kaç bu? Bir koruma. Üç koruma. Bunu da kafaya takalım. Bunda kaç var? Bendeki yirmi. Sen kaçsın? yirmi dört. Şunu da alayım.
Bunu taşımaya gerek yok galiba ya. Ha, şurada not vardı. Biz bu anlaşmayla ihtiyar Bars ve Manshire'ın tüm vatandaşları olarak Kutsal Vayı Manastırı'na inip içinde yaşayan tüm ruh ve pislikleri temizleyecek paralı asker, soylu şövalye veya halktan kişiler her kim olursa olsun geri dönüp bu kahramanlığın kanıtını bugünden itibaren bir ay içinde bizlere sunarlarsa karşılığında cömertçe bin kron ödemekle yükümlüyüz diyor. Almama gerek yok herhalde. Gir. Eski yeraltı mezarlarından devam. Bu arada burada tuzak muzak yok değil mi ya? Bura bir yere gitmiyor galiba. Burası boş çıktı. Yukarıda bir yer var mı? Ver. Aha. Yapıştır şunu alevi. Öldü mü lan? Ölmemiş. Reis bir saniye bir tur bekle ha. Seni bir yakayım ben. Öl lan. Allah, bir tane daha var. Gel lan, seni de öldüreceğim. Bu ne bu? Dur bekle şimdi. Allah belanı versin senin. Ne oldu? Afallanma. Yan lan şerefsiz. Allah Allah, manyak mıdır nedir ya? Biraz dinlen bakayım. Bu arada seviye atlamışız. Şunu bir kapat. Çeviklik. Kuvvete vereceğim bunu da. Burada bunları öğrenebiliyoruz. Bu neymiş? Alev besleyen. Yanma süresi bir tur uzar diyor. Alev dalgası. Alev dalgasını öğrenelim. Şimdi buna yerimiz var mı? Yok. Neymiş bu? yirmi iki ezme hasarı. Boşver, ezmeyelim. O krom bulduk.
Burası boş. Tamam var ya. Şimdi nereye gideceğiz? Önemli olan o. Kapan. Hmm, değerliymiş bak bu da. Şunu bırakabilirim ya. Tamam. Bunu da okuyalım. Yeni yetenekler açıldı. Buralarda durdurarak okuyabilirsiniz. Güzel. Çok hani konuşmamak adına buralarda durdurup okuyabilirsiniz. Bu nedir? İyi, ver bakayım. Şu, sanırım şuradan çıkacağız. Benim ağrım mı var? Sağ bacak fena. Bir tane daha uygula. Hayda. Yan lan şerefsiz köpek. Ölmüyordu namussuz ya. Bak tanımlanmamış kılıç var ama. Sen de yan. Bir de bundan al. Allah dur, ben de yanıyorum. Lan oğlum oraya değil gitmeyeceksin ya. Hayda. Allah'tan yandı ha. Bunu istek. Bu nedir? Biraz dinlenelim bari ya. Yapacak bir şey yok. Çok vurdu namussuz. Bir de kendim yaktım. Giderek canım da doksandan seksen yediye düştü değil mi? Of bu niye? Tokluk verdi. Bir şey olmaz. Yani umarım. Şimdi. Ulan yeter artık.
Manyaklar bunlar ya. Bu nedir? Alayım. Şu taraf nereye gidiyor? Azıcık dinlen bakayım oğlum. Açmayacaksın. Aa bak burada tuzak varmış. Ben tabii artık bire basmayı unuttum. Hı. Yeni yetenekler açıldı. Güzel. Aha gene deprem gibi bir şey oluyor. Ne oluyor ya? Şapeli araştır. Not var şurada. Başrahibin notu diyor. Okuyalım hemen. İner. Başkentten bazı önemli haberler var. İnsanlar Kral Edbert'ın ağır hasta olduğunu ve bir haftadır ölümle savaştığını söylüyor. Belki de kötü niyetli kişiler tarafından yayılmış bir söylentidir sadece. Edbert'ın e, fazlasıyla düşmana sahip olduğu kesin. Yine de kralımızın hızlıca iyileşmesi için Pantheon'a dua etmeliyiz. Kardeşlerimize haber salın. Bu gece bir ayna daha ihtiyacımız olacak diyor. Bunu almama gerek var mı? Neyse dursun şimdi bakalım. Buradan geldik biz, şuraya gideceğiz. Oo, bu nasıl nasıl bir yer ya? Burada biri var. Rahip sen misin?
Damn it! You out alive!
Aa, Daryl.
Run while you can!
Ne oldu ki?
No! Don't leave us here!
Bizi burada bırakma. Sen kimsin lan? Nereden konuştun? Ha şuradan.
Please! Make it stop!
Ah, an uninvited guest.
Ayda Arkon'a bak.
We were hoping to save you for last.
Ha, ayin sen yapacaksın.
Since you came here willingly.
So, you are the one behind all this madness.
Pek ödeyecek gibi durmuyor kral. Bizi ödeyecek sanki.
You'll pay for everything.
How arrogant! Look around you. It's over.
Çok yakında Stoneshard ve ruhlarınız daha yüce bir amaca hizmet edecek diyorsun.
Soon both the stone shard and your souls will serve the higher purpose. <clears throat> Still, the court appreciates your courage.
Bize hizmet edebilirsin.
You can serve us well.
Silahlarını yere bırakırsan belki hayatını bağışlarız.
Put down your weapon, and perhaps we'll spare your life.
Sağ ol canım. Sanırım öleceğiz burada.
Not this time, abomination.
Well then, we show you mercy, and yet you reject our gifts.
Aa, ritüel başlasın diyor.
Let the ritual begin! Kaya North Mirror!
Eh sese bak. Has. Heykelleri yok et diyorsun. Lan yanlış yere attık. Allah ne oluyor lan? Reis ne yapıyorsun ya?
Ben burada kesin öleceğim. Dinlenemiyoruz, bir dakika. Dur reis dur. İkiye bassak, şunu bir yaksak. Vur şuna. Lan ne oğlum, ne oluyor? Ölüyorum. Öldüm.
Varen! You are...
Tamam, siz geçin muhabbeti.
Not this time, about.
Çabuk gel şuraya. Çabuk çabuk çabuk. Saldır şuna. Dur, nereye atacaksın? Şuraya gel. Seni bir yakayım ben. Saldır saldır. Aa, yıktık bir tanesini. Sen menzil dışında mısın? Saldır. Lan yanlış yere attım. Lan bir dur. Dur kral dur. Oğlum buraya kadar gelmişken olmaz ya. Dur. Aha. Yıktık. Geciktin, senin savaşın boşa, ben yükseliyorum. Nereye yükseliyorsun ya? Hayda. Ne oldu lan buna? Oğlum canım az zaten ya. Bismillahirrahmanirrahim.
The host have mercy. What a foul beast.
E canımız yok. Ben bunu yenemem ki. Tek at. Burada harbiden buradan mı paylaş başlatacaksın? Neyse. Zaten ilk bakıştı. Artık ben buna e, daha sonra devam ederim. Kendi yani kayıt dışı. İlk bakış böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.